Ne zaman anlatmayı düşünüyordun Sare?
Canfeza iyi misin? Neyi anlatacağım ben ya? Sen konuşmak istedin ya.
Neden babamın nüfusuna geçmek istediğinde başlayabiliriz mesela.
Ah, sen ona mı bozuldun? Yani niye bozuldun ki Canfeza? Ne var ki bunda yani gayet doğal.
Doğal mı? Sare ben gerçekten tanıyamıyorum artık seni.
Ha, sen miras bölünecek diye mi şey yaptın?
Ne mirası ya? Ne diyorsun? Ne alaka?
Gülüm babamın nüfusuna geçmek istemem gayet normal yani. Sonuçta ben de kilimci değil miyim? Ne işin var burada? Ne yapıyorsun?
Babana bir şey dedin mi?
Babam. Hangi babam pardon? Hasta mısın sen? Benim babam yokmuş ki.
Ya bırak maval okumayı, dedin mi demedin mi?
Demedim. Ama diyeceğim. Senin kızın değilmişim diyeceğim. Bak gör o zaman Kürşat Bey nasıl kalkıyor senin üstüne.
Demeyeceğim.
Öyle mi?
Öyle. Neden biliyor musun? Çünkü ben seni bu evde Canfeza'yla, Ozan'la aynı konuma getirdim. Mutlusun. Sen de mutlusun, kabul et. Kürşat Kilimci'nin kızı olmaktan mutlusun.
Kilimci olsaydın, babamın kızı olsaydın evet normaldi Sare ama değilsin. Değil mi?
Ne diyorsun gülüm sen?
Sare, geçen babamlarda duydum annenle konuşuyordun. Eğer Kürşat Bey test yaptırırsa her şey ortaya çıkar diyordun. Duydum. Niye böyle bir şey yaptın?
Gülüm ben... Vallahi ben de sonradan öğrendim. Annem yalan söylediğini sonradan öğrendim.
Yalan söylemeye devam ediyorsun Sare ama oyunu devam ettirdin.
Ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun ya?
Ben gidiyorum.
Sare! Sare bir durur musun? Sare konuşacağız.
Bir Gece Masalı YouTube kanalını takip ediyor musunuz?
Sustum içimde çığlığı, mühürledim duasını.